Oh my god Melis. Evet arkadaşlar, üst üste iki gün video çekiyorum çünkü şu anda dükkanda şöyle göstereyim. Bu fotoğraf taktik bu arada, biliyorsunuzdur. 6 tane yumurta var ve biz birkaç tane hesapla bu 6 yumurtayı açacağız. Bakalım. Bakalım neler çıkacak. Haydi o zaman geçelim arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Bize diyor ki Ender sağ sağ aşağı. Oğlum hani oluyordu taktik? Oğlum taktik hani oluyordu? No, sağ sağ aşağı aşağı sağ sol aşağı aşağı. Taktik işe yaramıyor abi. Yuvarlak çizeceğim. Ya bir tane efsanevi vermedi ya. Ya bir tane efsanevi hala mı vermiyorsun bana ya? Ya abi, bir insan tüm şansını kutularda kullanamaz ya. Çok saçma ya. Aa, neyse diğer hesaba geçeyim bari. Gerçekten saçma abi, bu ne ya? Taktikle herkes de işe yarasın, bir bende işe yaramasın abi. Çok güzel. Ben bu hesaba 15 tane efsanevi çıkacak şimdi. Hadi. Ya gerçekten saçma hani. Hala bir tane bile efsanevi alamadım ya. Şuna bak, maksimum destansı geliyor. Bir tane hesaba gizemli çıktı sadece. Onun dışında max destansı aldım yani tüm hesaplardan. Bir Selim abimin hesabına efsanevi verdi. Al bu da bitti. Ağzına tüküreyim. Oğlum çüş ya. 3 tane kostüm çıkarmış herif ya. Bende niye olmuyor bu? Abi gerçekten kafayı yersin ya. Bu hesabım bizim klanda değil. O yüzden pek bir katkı olmayacak ama gördüğünüz gibi niye bu ikinci klanımız arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın. Eğer 5000 kupa üstündeyseniz hemen gelebilirsiniz kulübünüz yoksa. İkinci klanımız bu.
Yani beklenmedik yerlerden bir şeyler geliyor. Video konusundan hiçbir halt geldiği yok. Bak şimdi bak. Ender abi çok güzel, çok güzel. Abi kafayı yersin ya. Dalga geçiyor. Harbi diyorum, bu dalga geçiyor ya. Alttan üstten yapacağım ya. Alttan üstten, alttan üstten, alttan üstten, alttan üstten. Yok, sıkıntı bende mi? Yani ben cidden kutularda bu kadar şanslıydım diye bana bu yapılmaz. Kutularda bu kadar şanslıydım diye bana bu yapılmaz. Anlamıyorum ben bu. Al sen de gel, bir tane Star efsanevi ver anasını satayım, değil mi? Aynen. Ya bazıları şimdi. Yani neden ha? Efsanevi çıkan hesap bu. Efsanevi çıkan hesap bu. Şunu verdi. Bunu verdi. Güzel kostüm. Kötü demiyorum. Ama niye ana hesabıma da çıkmıyor? Niye? Gel hadi gel. Hep senden abi hadi. Hop, birinci enderimiz. İkinci enderimiz. Çok güzel. Harika. Müthiş. Ya hak. Bu da olmadı. Mük. Destans'ta kal yine. Yine Destans'ta kal. Asla bana efsanevi verme. Asla. Ender harika, süper. Ha, ilk neyse gizemli verdi en azından. Dalga geçiyor ya. Bu hesap da olmadı. Allah Allah, çok garip. Çok garip Supercell. Niye böyle yapıyorsun? Beni sinirlendiriyorsun. Sarper'in hesabındakileri Sarper'e bırakacağım, o kendi açsın. Ama yani kafayı yersin, anlıyorsun değil mi beni? Beni anlıyorsun değil mi? Anlarsın tabii, anlaman gerekiyor. 6 tane yumurta daha hadi. Hadi.
Ya ye li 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 ya ya ye li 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 ya ye li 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 ya ya ye li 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 li. Anca destansı ver zaten. Suçut güzel. Oh maşallah. Maşallah. O zaman şöyle yapalım abi. Böyle yapacağız. Hadi. Hadi. Ne burnumla. Dalga mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun? Hadi bir daha burnunu. Yani Supercell'i anlamak cidden zor yani. Cidden zor yani. Kafayı yedirtti bana. Bana kafayı yedirtti. Ya ne olacak bak. Bir tane kostüm istiyorum ya. Ya Super Legend Brock olur. Ondan sonra Robo Mike olur. Ya istediğim tek şey var. 3 tane kostüm var istediğim ya. Super Legend Brock siyah. Robo Mike. Bir de hangisi olsun lan? Bir de Kızıl Şövalye Surge. Kanka bunları istiyorum ben. Başka bir şey istemiyorum ya. Ya ver millete 15 tane var. Bana bir tane bile verme abi. Bu ne? Böyle saçmalık yok abi ya. Neyse bu video bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada yeni bir short videosu attım. Onu da izlerseniz. Görüşürüz.